Beni takip ediyor musunuz?
Takip sen.
Evet.
Nereden abi?
TYMZ Motovlog.
Nereden abi?
TYMZ Motovlog Instagram.
Videoda mısın?
Evet. Bak.
Aa, merhaba. Instagram mı abi?
Instagram, TikTok, YouTube.
Benim. Abi isminiz ne?
23 Nisan'da çikolata dağıttım ben. Belki görmüşsünüzdür o videoyu.
Gerçekten.
Evet.
Abi isminiz ne?
TYMZ Motovlog.
Kayıtta mı şu an?
Evet.
Abla abi bir dakika.
Fotoğrafı çek. Ben gideceğim şimdi.
Merhaba. Abi çok Öğretmenim, abi takip etmeyi unutmasınız desek YouTube'da paylaşıyor musunuz?
Fotoğraf çek direkt. Evet.
Ay bir dakika abi. Tamam çektim.
Tamam mı? Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Video çekiyor musun?
Çekiyor şu an. Evet.
Görüşürüz.
Bay bay.